Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slendrina The Cellar oynuyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz daha doğrusu. Bakın 25.000 puanı topladım tekrar ve Cellar 3'ü açacağız arkadaşlar. Açıyorum. Bu leveli açmak istiyor musun? Evet, açtım. Kapılar falan daha garip bir yere benziyor burası arkadaşlar. Easy. Bu arada videonun sonunda önceki leveli yani Cellar 2'yi hard'da oynayacağım. Belki Cellar 3'ü de oynarım. Hiç bilmiyorum. Bu ne? Abi biz hastane gibi bir yerdeyiz herhalde. Ve başlangıçta kitap buldum. Hiç olmayan bir şey. Başlangıçta hiç Slendrina çıkmıyordu. Burada çıkıyor mu acaba? Neyse boş verin, kurcalamayalım. Abi öldüm, ne yapıyorsun? Çıkmaz diye tahmin etmiştim. İlk önce bütün kitapları bulmam lazım çıkmak için. Abi hastaneler daha korkunç oluyor ya. Outlast mı oynuyoruz biz burada? Dolaplar gıcır diyor. Ben buraya gireyim. Burada kalayım böyle bence. En mantıklısı o abi. Anahtar var mı diye bakıyorum şuralarda. Abi açınca bir anda bir şey çıkacak diye çok korkuyorum. Anahtar yokmuş. Yanlışlıkla o kapıyı da açtım. Bakmak istemiyorum. Tamam. Ben buradan gideceğim. Burası... Aa, bakınca bir şey olmuyor mu Slendrina'ya? Anlamadım ki. Daha demin baktım, ekran kırmızılaşmadı. Burası daha az korkunç gibi geldi. Burası da hapishane gibi. Tamam, alıştık buna. Ama bir anda öyle açılınca korktum. Şu çöp kutularının içinde de anahtar olabilir bu arada, kitap da olabilir belki. Karşıdan bir şey de kaçabilir. Evet abi, temiz. Tamam, bir şey yok. Kesin dolaptan bir şey çıkacak. Aa, çıkmadı. Bu ne? Parlıyor bazı yerler, kafamı karıştırıyor. Bu kilitli. Anahtar çıksın lütfen.
Yok. Buradan sadece bir tane kitap çıktı. Şu beyazlıklar da göz sanıyorum, korkuyorum arada sırada ya beyazlıklardan. Biz buradan geldik, buradan gideceğiz. Hemen bakalım şöyle, bir şeyler yok herhalde. Kilitli. Aa, kitap var orada. Kilitliydi değil mi bu? Evet. Kesin dolaptan bir şey fırlayacak, korkmayın. Hayret. Kenarlarında bir şey, anahtar falan asılı oluyor bazen, yok. Abi ne korkutuyorsun ya? Şuraya bakalım. Bir şey yok. Boşuna anahtar harcadık. Gidecek başka yol. He, karşıda bir kapı daha vardı. Bakın işte, dikkatli bakmanız lazım. Dikkatli bakmazsanız bunu kaçırabilirsiniz yani. Ben dönerken buldum. Şuralara falan da bakıyorum artık. Bir şey yok herhalde. Yarısını buradan bulduk. Şurada bir beyazlık var ya. Öyle bir korktum ki oradan. Yarısını buldum, kabul eder misin? Etmiyor. Abi konuşamıyorum korkudan. İlk önce buraya gideceğim. Kesin bir şey çıkacak. Evet, kitap çıktı ama. Ben Slendrina falan çıkar diye düşünmüştüm. Korktum, yemin ediyorum korktum. Ya bir git. Tuvaletten korktum, böyle simsiyah ya. <gasps> Buraya fazla bakmıyoruz. Ben şuraya bir geçeyim.
Abi öldüm la korkudan. Ya bir şey çıkma. Bir şey çıkma. Sanki bir şey çıkma deyince çıkmıyor. Abi burası kilitliydi. Ofis gibi bir yer herhalde burası. Açılıyor mu? Kilitli. Ne yapıyorsun abi orada ya? Bak bak hareketlere bak. Bak bak. Bak bak kafasını falan sallıyor. Çok korktum ya gerçekten. Aşırı korktum bak şu an. Bak şu an kalp krizi geçiriyorum. Ya oğlum bir yürü git. Gitmiyor da. Ya gel arkama dönüp gelmem lazım oraya. Gitmiş. Biz burada tıkılı kaldık. Abi anahtar yok. Kesin ben görmedim yine ya. Benim körlüğüm. Kusura bakmayın. Tuvaletin içine falan mı attınız? Şimdi o çöp kutusundan bir el çıktı ya. Ben hala onun etkisindeyim. Ya tuvaletten de çıkarsa bir el falan diye korkuyorum. Onu bekliyorum. Anahtar yok. Buraya zaten bakmıştım diye biliyorum. Abi şu kenarlarda mı? Yo. Ben bu koridora girdim mi? Evet. Ben bu kapıyı açmışım ama girmemişim. Çok güzel abi. Bir şey fırlamazsa kesin bir şey fırlayacak. Yok mu bir şey? Bir şey yok. Ben böyle girsem şöyle kalsam. Abi bu kim? Sen ne yapıyorsun orada? Abi bak bak ellere bak. Bak şimdi arkama dönüp gideceğim arkadaşlar. Bakın selam. Yok olmuş. <laughs> Bir de beni korkutacak. Şimdi bir çıkıyormuş. Abi tam karşıma bakan dolaplar koymayın işte, korkuyorum. El çıkma. Güzel.
Ya illa ki iyi ki koyma dedik he. Yalnız bir şey diyeceğim. Buradan da çıkmadı anahtar. Ben ne yapacağım? Abi rica etsem anahtar alabilir miyim abi? Yok, vermiyorlar. Şu dolapların kenar... Aha, iyi ki bir daha bakmışım. Dolapların kenarlarına falan baktım diye biliyorum da o kitabı bulduktan sonra artık emin olmuyorum. Abi bakayım şöyle kenarlarına falan. Kesin dolapların kenarları he, bakmadım diye biliyorum. Ya şu çöp kutularına bakmak istemiyorum. Korkuyorum ya. Aa, bir şey yok galiba. Buraya zaten girilmiyor. Ya ne ya şey yapıyorsun ya. Burada zaten her yere baktım. O zaman ben bir şey kaçırdım. Gerilerde bir şey kaçırdım. Çikolata kapının yanına geldim. Abi gerçekten ne kaçırdım ben ya. Oyunun en sevmediğim yanı bu. Video uzuyor. Abi şuralarda falan mı? Ya ciddi olamazsın ya. Ben onu görmedim mi gerçekten? Gerçekten mi yani? O kadar mı körüm ben? Şurada da şöyle bir durayım da videonun kapak resmi yaparım. Tamam. Videonun kapak resmi bu. Adı da videonun adı Çikolatalı Kapı. Videoyu yükle. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Saat üzerimize düşüyor galiba. Lan düşmüyormuş. O başka bir oyunda mıydı? Hatırlayamadım ya, boş verin. Şu saatte kesin gizli bir şey var ama. Şurası falan mı açılıyor? Ben bir yerden hatırlıyorum bunu ya. Başka bir oyun muydu acaba? Ya da başka bir Slendrina oyunu muydu? Bak, beni kandırmayın. Ben yemem. Aa, bu sefer korkutmadı. O ne tablo? Abi yapma ya. Hangi tarafa bakacağımı şaşırdım.
Tamam, bir şey fırlasa fırlardı herhalde. Ya gerçekten korkuyorum, öyle durmasın o. Kesin bir şey var diyecektim de yok ki bir şey. Her yere baktım. Zaten bir tane anahtarımız var. Bir tane de açmadığım kapı kaldı. Bir tane de bulmadığım kitap kaldı. Kesin buradan çıkacak her şey. Ama bir şey böylemezse sevinirim. Kocaman bir yer burası da. Soyunma odası ya da tuvalet galiba. Buldum. Ama ben şuralara bakmazsam rahat edemem ki. Bir şey çok korktum. Bir şey fırlama, bir şey fırlama. Bir şey fırlama. Fırlamayacaksın mı? Fırlama, fırlama. Abi her yere bakıyorum. Niye bakıyorum ben de bilmiyorum. Amacım videoda bütün mekanları göstermiş olmak. Bu anahtarı niye verdiniz bana? Onu hiç bilmiyorum zaten. Tamam, iyi bari bir şey fırlamadı. Bir tane anahtarı da kaçırdım buradan. <laughs> Eve götüreceğim. Beleş anahtar. Harbiden ha, bu oyunun şöyle bir sıkıntısı var. Her anahtar her kapıyı açıyor arkadaşlar. Tamam yani açmazsa oyun garip olur yani. Anahtarları falan bulamayız. Oyunun yani işlemez oyun anlayacağınız. Ama böyle de çok yani mantık hatası gibi bir şey. Evet, tuvaletlerde bağırıyor bu sefer ve duvarın içinden. Aynen. Oyunu bitirdim. Ne kitabı bulması. Evet. STC Point. Bütün cellar'lar açılmış ve bitirdik. O zaman Cellar 2'yi Hard'da oynayalım. Sonra da Cellar 3 Hard'da oynayacağız. Abi ne oluyor? Bug'a girdi. Tamam, Cellar 2'yi ezbere biliyoruz zaten. Ben biliyorum yani. Video dışında bununla puan kastım. Şöyle gidiyorsun abi. Buralarda bir şey gelmiyor karşıdan. O yüzden rahatım. Şimdi buraya giriyorsun. 3 kapı olacak. Burada Slendrina bakacak kapıdan. Yüzümüze vuracak. Ben de açacağım. Bir tane kitap. Burada da raflar falan. Küçük bir oda. Arkamda Slendrina yok. Abi çıkamadım. Hiçbir şey yok. Buraya baktım mı? Bakmışım.
Ölüyordum la. Ölüyordum az kalsın. Korkudan değil, oyunda ölüyordum. Ya neredesin? Göremedim ki ben onu. Oo, zenginiz. Hem anahtar hem kitap. Ölüyordum. Oo, hadi intihar edelim. <laughs> Anahtar gördüm sanmıştım. Şuradan gideceğim. Önümüzden bir şey geçebilir. Geçmedi. Evet abi, rahatız. Tamam, bunu biliyordum zaten. Çok garip tamam dedim yalnız. Tamam dedim. Kafama kapı çarptı. Kafam içinden geçti. Gördüm onu. Eli gözüküyordu. Bakın arkadaşlar. Bu da bir bug'dır. Gözünüzü kapatın. Gözünüzü kapatmazsanız böyle. Ben korkuyordum. Bile bile korkuyordum böyle olunca. Abi gireceksin şuraya işte, saklanacaksın. Öldüm az kalsın. Öldüm az kalsın ne ya? Ölüyordum az kalsın.
Şuraya gideceğim. Evet. Böyle ne kadar da korktum ha. Ben buraya gelmişim. Korktum lan. Abi ben buradan geldim zaten. Karşıdan gittim. Şimdi burada girmediğim kapılar vardı hatırladığım kadarıyla. Bir de oralara bakalım. Görmemişim, kusura bakmayın. Bir tane kilitli kapı vardı, o gerideydi galiba. Heh, burada. Hiçbir şey çıkmadı ve ben burayı boşu boşuna açtım. Çok güzel. Evet abi, sıkıldım. Ne uzun koridor bu. Kilitli değil mi burası? Aynen. He, ben buraya girmemiştim bakın. Sıkıştım. Heh. Çok korktum kanka ya gerçekten. Gördüm seni. Siz de gördünüz mü? Eli gözüktü. Kilitli olma. Kilitlisin. Kilitli ol. Kilitli değil. Ters psikoloji yaptım. Hadi be, son kitapta buradan çıksın işte. Abi öf ya, uğraştıracak şimdi. Biz bir daha bir gezelim şuraları. Kaçırdığım bir şey var kesin. Ama ne kaçırdım işte.
Öldüm sandım. Abi bir daha bir karşıdan gidelim şöyle. Abi hiçbir şey yok ya, bulamıyorum. Abi iyice kafam karışmaya başladı benim. Yolları şaşırdım. Hiçbir yerde yok ya. İşte nefret ediyorum bu olaydan. Abi hadi ya. Çık artık bir yerden. Burada mı bir şey kaçırdım ben? Bu tabloyu yırtsam acaba içinden bir anahtar falan. Yok hiçbir şey gerçekten. Ben nereden geldim? Buradan mı geldim galiba? Yok, ben buradan mı geldim? Ben buradan... Çık bir, nereye gidiyorum? Ben vazgeçtim arkadaşlar. Cellar 3'ün ardını oynamayacağım. Bu böyleyse. Ya gördüğünüz gibi zaten Slendrina'yı çözdüm artık. Hemen çeviriyorum kafamı, ölmüyorum. Oynasam geçerim de çok uzun sürüyor.
Son 2 dakika bakıyorum. Aynı yere geldim baksanıza. Ya burada da niye böyle bir bug var? Ne oldu be? Niye kanlandı? Ne oldu abi? Slendrina neredeydi? Bug'a girdim. Anahtar olsa bu kapıyı açacağım işte, büyük ihtimalle de bu kapıdan çıkacak. Son olarak şu çıkışa bakıyorum. Çıkışta da yoksa abi bitireceğim videoyu. Da burada çıkmıyor ki. Sadece Cellar 3'te çıktı burada. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. İsterseniz abone de olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.